Burdur Ticaret Borsası Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp'ten borsa olarak kent için yapılan çalışmaları değerlendirmesini istiyoruz. Ve sözü Başkan Ömer Faruk Gündüzalp'e bırakıyoruz.
Başkanım, bir genel olarak bir tarım ve hayvancılığı bölgede değerlendirir misiniz? Sizin gözünüzde, sizin borsanızın faaliyetleriyle nasıl bir tablo çıkıyor burada?
Burdur binlerce yıllık tarihiyle, el değmemiş doğa güzellikleriyle Anadolu'nun şirin bir kenti. Batı Akdeniz bölgesinde yer alan Burdur'u Teke yöresinin başkenti olarak adlandırıyoruz. Aslında Teke yöresinin kültür başkenti, güller, gönüller ve göller diyarı. Ama göller diyoruz, artık son yıllardaki dünyadaki kuraklığın etkisiyle de göllerimizi kaybetmeye başladık. Bu da toplumumuzun bir acıyan yarası. Burada olay sadece aslında göllerin kaybolması da değil. Kuraklığın tarıma etkisinin ne olduğu, önümüzdeki yıllarda biz bu kuraklık bu şekilde devam ettiği zaman tarımı ve tarımsal faaliyetleri nasıl devam ettirebileceğiz? Aslında gündemimizin en önemli konusu bu olması lazım. Tarım hayvancılıkta aslında Burdur marka bir değer. Bu zor coğrafyada, zor şartlarda kendi geleneklerinde kullanarak tarım hayvancılıkta en iyisini yapmaya çalışıyor. Bizim borsa faaliyetleri olarak baktığımızda bunun da etkisini görüyoruz. Süt ve hayvan et giderleri borsa payı içerisinde yaklaşık %62 yer oluşturuyor. Bunu böyle söylediğimiz zaman Burdur sadece sütler diyarı olarak değil, aslında diğer tarımsal ürünlerde de Türkiye'nin lider kentlerinden bir tanesi. Son dönemlerde ortaya çıkan bir mantar olayımız var. Dirmil ilçemize başlayan. Bu mantarda, kültür mantarında Türkiye üretiminin %16'sını karşılıyoruz. Ve Türkiye'de ikinci sıradayız mantar üretiminde. Yine bizim Tefenni, Karamanlı bölge ilçelerimiz başta olmak üzere yoğun yaptığımız bir rezen üretimimiz var. Rezen üretiminde de Türkiye üretiminin %90'ı ile aslında birinciyiz. Yine aynı şekilde Çavdır ve Yeşilova'daki anason üretimimiz Türkiye üretiminin %41 ile yine Türkiye birincisi. Haşhaş üretiminde bu bölgede Türkiye'de yaklaşık 8-9 ilde üretim yapılıyor. Bunun da %11'ini karşılıyoruz. Türkiye beşincisiyiz. Yani tarımsal ürünlere baktığınız zaman ciddi anlamda aslında üretim portföyü olan bir il. Yine son dönemlerde revaçta olan insuyu fasulyemiz var. Bu da hasat döneminde bölge ihtiyacının %25'ini karşılıyor ve tamamı buradan Türkiye'nin diğer illerine, başta İstanbul olmak üzere pazarlanıyor. Yine ayrı bir kazanç yapısı sahasına geldi artık yayla domatesciliğinde Türkiye'nin markası diyoruz. İlk bunu Söğüt beldesi başlattı. Ondan sonra Gölhisar, Tefenni, Karamanlı olmak üzere diğer ilçelerimizde de var. Biz artık kapalı serada da Türkiye'nin 4. sıraya yerleşmişiz. Yani 10.000 dekarlık sera üretimimiz var.
Bunların yanında Burdur denilince ilk akla gelen hayvancılık. Hayvanda da hakikaten adımızda teke yöresi. Biz hem büyük başta hem küçük başta oldukça iddialıyız. Bunu tüm rakamlar olarak da gösteriyoruz. Biz 220 bin büyük başla Türkiye'de 26. sıradayız. İlleri sıraladığımızda. Ama burada önemli olan nokta ne? Süt üretiminde biz Türkiye 9.suyuz. Bizim asıl üzerinde durmamız gereken konu, biz bundan sonra bu üretimi nasıl devam ettireceğiz? Ülkemizde genç nüfusun köylerden uzaklaştığı bir dönemde artık Burdur'da bile köylerdeki nüfus 50-65 yaş ortamına geldiği bir yerde biz bundan sonraki süreçte bu üretimi nasıl devam ettirebiliriz? Köylümüzün üretimde kalmasını nasıl sağlayabiliriz? Genç nüfusun köyde kalması için neler yapmalıyız? Yoksa bu tamamıyla kabuk değiştirerek başka bir formata mı gidecek? Bunun üzerine ciddi anlamda <clears throat> Türkiye'nin Tarım Bakanlığı, tüm üniversitelerimiz, tüm STK'lar çabasını bunun üzerine göstermeli. Şunu söyleyeyim, Türkiye'de çiftçi yoksa üretim yok. Üretim yoksa Türkiye yok. Biz kesinlikle üretmek zorundayız. Üretmek için çalışmak zorundayız. El birliğiyle üreticimize destek vermek zorundayız. Bizim tek kurtuluşumuz üretimdedir. Bizim kurtuluşumuz yurt dışından ürünleri ithal etmekte değildir.